Evet, bu ürün arkadaşlar anlattığımız şekilde kullanmamız gerekiyor. Bu kırmızı kutuyu içine koyduktan sonra, su seviyesine kadar koyduktan sonra 1-2 dakika sonra gaz çıkışı başlar ve kapı pencereleri 2-3 saat kapalı tutmamız gerekiyor. Daha iyi bir sonuç almak için kapı ve pencereleri bir gece kapalı tutmamız gerekiyor. Yani bir gece tamamen kapalı kalırsa en güzel başarılı sonuçları bu ürün sayesinde alabiliyorsunuz. Bu ürün özellikle hamam böceklerinde, sinekte, sivrisinekte kullanılabilen bir ürün arkadaşlar. Evde, iş yerlerinde ve kapalı alanlarda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Böcek bombası diye geçiyor veya böcek gaz ilaçlama diye geçiyor. Japonlar çok sık kullanıyorlar bu ürünü. Türkiye'de zaten çok uzun bir geçmişi yok. Daha yeni gelen bir ürün. Ve kullananlar da bu ürünün başarısından memnunlar ayrıca. Biz bu ürünü sanalpazar.com'da satışa sunduk arkadaşlar. Sanal Pazar'da bu ürünü kullananlar teşekkür yorumları yaptılar. Uygun fiyatta vermeye çalışıyoruz. Yani bu ürünü problemi olan değerli kullanıcılara ve izleyicilerimize tavsiye ediyoruz. Sizler de bu ürünü kullanırsanız, örneğin evinizde hamam böceği olabilir veya bunun gibi zararlı canlılar yaşayabilir. Tek bu ürünü kullanarak olumlu sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Evet, Red Earth bu konuda bize oldukça başarılı sonuçlar vermekte. Bu ürünün üretim tarihi ve son kullanma tarihi kutunun üstünde yazar. Şurada görüldüğü gibi son kullanma tarihi ve diğer tarihler yazar. Raf ömrü 2 yıl arkadaşlar. Raf ömrünü geçirmemeniz gerekiyor. Eğer bu ürünün raf ömrü geçtiyse olumlu sonuç vermeyebilir. O yüzden raf ömrüne de dikkat edelim. Zamanı geçmiş ürünleri lütfen kullanmayalım. Etkin sonuçlar almak açısından önemli bir konu. Bunun haricinde Red Earth'ün formülasyon içeriğinde ne var? Ona bakalım. Şaşırtacak bir içerik var aslında. Ham maddesi kireç. Yani sönmemiş kireç var bu ürün içeriğinde. Ham maddesi kireç olduğu için suyla karıştığında bir tepkime veriyor. Kimyasal reaksiyon sonucunda da bir gaz yükseliyor. Bu yükselen gazın içeriğinde de bir kimyasal var. Sifenotrin diyoruz bu kimyasal aktif madde. %7.20 oranında sifenotrin içeriyor. Ayrıca kalsiyum oksit demiştik ve Formamid de var. Yüzde değer olarak %2,5 ile %10 arasında formamid de var. Bu aktif maddeler sayesinde de görmüş olduğunuz hamam böceklerini tamamen yok edebiliyorsunuz. Bu ürünü genelde 20 gramlık ambalajı da var arkadaşlar. Daha büyük ambalajı yok. Bazı arkadaşlarımız telefonla arayıp soruyorlar. Yani 100 gramı var mı, 200 gramı var mı, 200 gramı var mı diye soruyor. Yok arkadaşlar. Sadece 20 gram olarak bu ürünün Türkiye'de satışı var. 20 gramlık ürünü de yaklaşık 20 metrekare alanda kullanabiliyorsunuz. Bu önemli bir konu. 20 metrekarelik alanda bu ürün size en etkin sonuçları veriyor. Diyelim 100 metrekarelik bir evi ilaçlayacaksınız. 100 metrekarelik evde kullanabileceğiniz ürün sayısı 5'tir arkadaşlar. Bu üründen 5 adet kullanmanız gerekiyor. Yani bu ürün diyelim ama sorun yaşadığınız odada kullanmanızı ben tavsiye ederim. Bu önemli bir konu. Örneğin hamam böcekleri mutfaklarda, evinizde en çok mutfaklarda ortaya çıkarlar. Mutfakta yaşayan hamam böceklerini tamamen öldürmeniz tabii ki mümkün. Bu ürün sayesinde de diyelim 20 metrekarelik mutfağınız var. Sadece bir kutu ürün kullanarak hamam böceklerine etkin sonuçlar elde edebilirsiniz. Bir daha mutfağınızda 2 yıl boyunca hamam böceği üreyebileceğini zannetmiyorum. Çünkü bu ürün sayesinde başarılı sonuçlar elde ediyorsunuz. Ayrıca birkaç daha soru gelmişti bana telefonla. Müşterilerimiz öğrenmek istiyor. Bunlara da cevap verelim isterseniz. Red Earth'ün insan sağlığına bir olumsuz etkisi var mı? Bunu soruyorlar tabii ki. Örneğin tabağa çanağa bulaştı veya mutfak malzemelerine bulaştı, yıkanması gerekiyor mu vesaire sorular gelebiliyor. Tabii şimdi bu gaz olarak bu kısımdan gaz yükselerek aktif madde etrafa dağıldığı için mutlaka yüzeye o aktif madde bulaşacak. Bulaştığı için de tabaklarımızda, ne bileyim bardak yüzeylerinde ve buna benzer mutfak malzemeleri yüzeylerinde kimyasal birikimi meydana gelecek. Bu nedenle mutfak malzemelerinin yıkanmasında büyük önem var bence. Çünkü sağlığınız açısından bir kimyasalı vücudunuza almanız kaçınılmaz. O yüzden mutfak malzemelerinin yıkanması en büyük tavsiyemiz olacaktır sizlere.
Bunun haricinde insan sağlığına 3-4 saat sonrasında herhangi bir zararı olmuyor. Çünkü eve geldiğinizde diyelim çalışmayı yaptınız. Aradan 3-4 saat geçti veya bir gece kapalı kaldı diyelim eviniz. Ertesi sabah geldiğinizde kapıyı pencereyi açıp havalandırmanız gerekiyor evinizi ve içerideki o gazın dışarı çıkmasını ve evinizin tamamen havalanmasını sağlamanız gerekiyor. Ölen böcekleri de zaten süpürmeniz ve temizlemenizde fayda var. Elektrik süpürgesiyle temizlemenizi tavsiye ederiz ölen böcekleri. Hem mideniz bulanmaz hem de güzel bir temizlik yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, Volkan Ziraat'ın hazırlamış olduğu Pest Control Channel kanalımız, TV kanalımızın hazırlamış olduğu Red Earth Fumigatör tanıtım filmimizi izlediniz. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen şurada görülen kısma tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen aşağıda bulunan kısma tıklayarak beğenme tuşuna basarak bizi videomuzu beğenebilirsiniz. Veya sosyal paylaşım kanallarınızda, Facebook'ta, Twitter'da bu ürünümüzü, tanıtım filmini paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz. Teşekkürler.